Aksa Süper Lig'de on ikinci haftanın zorlu karşılaşması Küçük Kaymaklı'nın konuğu Pera Larnaka Gençler Birliği. Küçük Kaymaklı Şehit Hüseyin Russo Stadında oynanıyor karşılaşma. Mücadelenin hakemi Şakir Azizoğlu, yardımcıları Engin Akkagün, Cenk Aras Özfutlu, dördüncü hakem Fatih Bardakçıoğlu. Küçük Kaymaklı ve Pera Larnaka Gençler Birliği takımları alt sıralardan kurtulmak amacıyla mutlak kazanmak istiyorlar maça. Pera Larnaka Gençler Birliği takımının vuruşuyla başlanıyor. Yağan yağmurlar sonrası zeminde de bozukluklar var. İlk bölümde Küçük Kaymaklı atakları Felix yaptı ortasını arka direğe, Bili'nin kafa vuruşunda top dışarıya gidiyor. Pera Larnaka Gençler Birliği geliyor. Abdülaziz pasını verdi. Peter güzel hareketler, döndü, vurdu, topu dışarıya attı. Alp Gazi pozisyon içerisinde olan futbolcu, pres var o noktada, faul yaptı Alp Gazi. Ardından Pera Larnaka Gençler Birliği takımı hızlı başlamak istiyor. Alp Gazi o noktada engellemek istedi. Şakir Azizoğlu Alp Gazi'ye sarı kart gösteriyor. on birinci dakikada erken bir sarı kart Küçük Kaymaklı'da. Gol arıyor yeşil siyahlılar. Alp Gazi az önce sarı kart görmüştü. Bu hareket sonrasında yerde kaldı Pera Larnaka Gençler Birliği futbolcusu Şakir Azizoğlu ikinci sarı kart, ardından kırmızı kart çıkarıyor. Dakika on dokuz, Küçük Kaymaklı takımı on kişi kaldı. Ardından Küçük Kaymaklı yedek kulübesinde de itirazlar var. Antrenör Hüseyin Dorak sarı kart görüyor. Küçük Kaymaklı gol arıyor. Bili'nin vuruşunda top yan ağlarda kalıyor. Arda pası Felix, dribbling halinde rakibinden kolay sıyrıldı. Ceza sahası içerisine girdi. Pası Halil Turan, mutlak bir gol pozisyonundan yararlanamıyor Küçük Kaymaklı. Pera Larnaka Gençler Birliği geliyor. Galip yaptı ortasını. Peter indirdi. Bülent Tur golü atıyor. Dakikalar otuz bir. Pera Larnaka Gençler Birliği Russo deplasmanında bir sıfır öne geçiyor. Küçük Kaymaklı karşısında İskele temsilcisi Bülent'in golüyle Felix içeriye pası, Alpay vuruyor, top dışarıya gidiyor. Billy pozisyonun içerisinde olan isim yaptı ortasını. Halil Turan kafa vuruşunda top çıkmıyor. Pera Larnaka Gençler Birliği kontratağına dönüşüyor. Peter pozisyonun içerisinde olan isim dribbling halinde Peter. Pası güzel. Eray karşı karşıya pozisyon yapıyor aşırtmasını. Muhammed Uçar çizgi üzerinden uzaklaştırıyor. Top yine Eray'da kalıyor. Pasını veriyor. Vuruş çok kötü. Gabriel'di şutu çeken isim Pera Larnaka Gençler Birliği adına. Ataklar sürüyor. Abdülaziz net pozisyon, top dışarıya gidiyor.
Bu dakikalarda Pera Larnaka Gençler Birliği pozisyonlar buluyor. Uzun gönderilen top savunmada hata Küçük Kaymaklı'da Eray topu önünde buluyor, vuruyor. Kaleci Raif topun sahibi. İlk yarıda tek gol var. Bülent'in golüyle Pera Larnaka Gençler Birliği soyunma odasına bir sıfır önde giriyor. İkinci yarıya Küçük Kaymaklı takımı başlıyor. Sağdan geliyor Küçük Kaymaklı. Yapılan orta arka direkte Gökhan, kale boş vuruşu, top dışarıda. Bülent Tur rakiplerinden güzel sıyrılıyor. Pası Peter. Pozisyon dikkatle izliyorsunuz. Pasını veriyor. Bülent Tur topla buluştu. Yaptı plasesini, topu ağlara gönderdi. Kendisinin ikinci, takımının da ikinci golü ellinci dakikada Pera Larnaka Gençler Birliği Küçük Kaymaklı deplasmanında iki sıfır üstünlüğe geliyor. Büyük sevinç var Pera Larnaka Gençler Birliği futbolcularında. Ataklar sürüyor. Berk pası Peter bırakıyor. Eray vuruşunda top dışarıya gidiyor. Yine Eray pozisyon içerisinde olan isim yapıyor ortasını. Bülent bomboş vurdu kafayı, top dışarıya gidiyor. Küçük Kaymaklı gol arıyor. Arda Kortay pasını verdi. Rifat Hacı Arifoğlu mükemmel vuruyor. elli yedinci dakikada Küçük Kaymaklı Rifat'la farkı bire indiriyor. Umutlanıyor Yeşil Siyahlılar. Pera Larnaka Gençler Birliği atakları devam ediyor. Bülent'in pası Abdülaziz vuruşunda kaleci Raif, ardından top direkten dönüyor. Arda, Arda ile geliyor Küçük Kaymaklı Felix kaleciyle karşı karşıya pozisyon vuruşunda kaleci Hasan başarılı. Eray yapıyor ortasını, bomboş pozisyonda Bülent hat-trick yapıyor. Dakikalar altmış yedi, Eray'ın güzel ortası, Bülent Tur kafayı vuruyor, kaleci Raif'i mağlup ediyor. Pera Larnaka Gençler Birliği Küçük Kaymaklı deplasmanında skoru üç bir yapıyor. Sağdan yapılan orta, ceza sahası içerisinde oluşan karambol, Rifat golü atıyor. Kendisinin ve takımının ikinci golü, dakikalar yetmiş beş, Küçük Kaymaklı farkı yeniden bire indiriyor Pera Larnaka Gençler Birliği karşısında. Küçük Kaymaklı beraberlik arıyor. Felix pasını verdi. Hasan Çakır yerde, penaltı beklentisi Küçük Kaymaklı'da oyun sürüyor. Emre Nazik pozisyonun içerisinde olan isim. Orta şut karışımı vuruşunda top direkten dönüyor. Pera Larnaka Gençler Birliği Eray ile gole yaklaşıyor ancak kaleci Raif başarılı. Hasan Çakır pasını veriyor. Yağış güzel bir çalım atıyor. Önünü açıyor, vuruyor, top dışarıya gidiyor. Çok net bir pozisyonda sonuçsuz kalıyor. Bartu oyunda ikinci yarıda savunma arkasına pası Eray. Kaleci Raif'i çalımlıyor, topu ağlara gönderiyor. Son sözü söylüyor Eray Vudalı ve karşılaşmayı Pera Larnaka Gençler Birliği dört iki kazanıyor.